Arkadaşlar bugün Doktor Divanik oynuyoruz. Dinamik. Önce bölüm açma dur. Heh. Şunları bir kapatalım. Güzel şarkı diye buna der. Leyla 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 mı? Leni Şov yapıyorum. Şov yapayım dedim, çarptım. Yine şov yapayım dedim, çarptım. Leyla Leyla. Bir şarkıyı kapatalım arkadaşlar. Onun yanında bir tane şarkı var. Dur onu açalım.
Leyla,
Leyla, Leyla, Leyla, Leyla.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile bomboş, bir görsen halimi.
Uzun bir sen haline bir dön sana ceza zor ama sen
Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana.
yorum bana anla da bana sakladım bir ya bir bir yana
Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla. Beni bana sor Leyla.
La sor Leyla, analara sor Leyla, ama çok zor Leyla, kurtar beni Mevlana.
Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla.
Leyla, Leyla, geri dönemem Leyla, eyvah sen Leyla.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Özür dilerim, pardon, yanlışlıkla çıktım şarkı açmam için.
Leyla, Leyla,
Şimdi harekete bakın beyler.
eyvah, eyvah.
Leyla, Leyla,
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Leyla, Leyla,
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Leyla, Leyla.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem.
Olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla. Beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Arkadaşlar öylesine drift atıyorum. Bölümlerde gözüm yok. Siz eğlenin diye. Ama kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Gold.
Günahı boynuma kaç gel geri bana.
Boynuma kaç gel durum.
Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok.
Acılar ruhuma açtım.
Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla.
Tırla şov yapacağız.
Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla.
Ama çok zor Leyla.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah.
Telefonu istiyor baba.
Leyla.